Yeni videodan herkese merhaba. Şu anda görmüş olduğunuz üzere sıkı tırmık işiyle uğraşıyorum. Bakalım traktör buraya dönecek mi? Şu aşağısını yaptım ben. Şu gördüğünüz yere. Şimdi buraya yukarıya geldim. Bu yukarıyı yapıyorum. Çok kurak bu arada. Yağmur yağdı ama yani yerler kurumuş şu anda. Şu an mecburiyetten elimde çekiyorum videoyu. Kafa bandını diğer traktörde unutmuşum. Hava sıcak. Klima şu anlık fena değil. Klimanın büyük ihtimal gazı bittiği için bitmedi de biraz azaldı büyük ihtimal. Az soğutuyor. Şimdi yeni sap parçalama aldığımız için gerçi normal eskiyle de şey çıkartmıyordu. Ya pardon, çıkartmıyor demişim. Şurada bir kısım var taşlı. Oraya sokmuyorduk. Ben oradan bayağı bir git gel git gel yaptım ama çok fazla yatıramadım. Bir de aykırı sürmeye başladığım zaman artık deneyeceğim bir kere de. Ben normalde bir yerde bana denk geldi. Ama şey yaptım. Ekipmanı kaldırdım. Yerden şöyle bir mesafe böyle değmiyordu taşlara yani. Minik minik taşlar ama ya ekipman yeni şimdi bıçaklarına dedim bir şey olmasın hadi. Şöyle kaldırdım, şöyle bir yerden yüksekliği, yani yerden bu kadar yükseklikte kestim onu. Ondan sonra sopaların üstünden geçmeye başladım. Zaten traktör geçerken bir şey yapıyor, büküyor sopaları. Arkadaki ekipmanla parçalaması bile yatırıyordu. En azından benim işimi biraz...
Çok pardon, video kaydı kesildi. Bu işlemi yapıyorken benim işimi en azından kolaylaştırıyor. Neyse. Babam buraya gelmiş. Sapını parçalamış. Şu
Baştaki kısımları da bırakmış. Şu an gördüğünüz şu ağacın tam altı. Orada sopalar biraz belli oluyor sanki ama.
neyse. Geçeceğim zaten biraz sonra ben oradan. Zaten ne kadar kaldı? Burası var. Buradan sonra bir aykırı süreceğim buraya. Bundan sonra 5 dönüm var. Düz aykırı. Ondan sonra bir daha sıkı tırmık işi bitiyor.
Sap parçalama videosu geldi mi? Gelmemişti. Vallahi hemen yüklemedim onu da. Yani büyük ihtimalle bu videodan önce gelir zaten ama işlem önceliği muhabbetinden yani. Neyse.
Şimdi geldim bu işi yapıyorum. Böyle devam. Şuradan da bir kere daha gidelim. Bu ekipman ile biraz daha geniş dönerseniz dönerken de geldiği yeri sürebiliyor. Çünkü dönerken sürmüyor, o yüzden. Zaten anlatmama gerek yok. 2 seneden beri sahip olduğum ekipmanların hepsini kullanımını anlatıyorum hep. Bu videoyu direkt böyle paylaşacağım büyük ihtimal, böyle editlemeden çekip atacağım yani. Klimayı kapatıyorum, sunroof'u açıyorum. Sunroof'tan da çok bir esinti gelmiyor. Buraya ne olmuş ya? Şuradan gidelim. Zaten şu kısım kaldı şu şekilde. Ondan sonra aykırı sürmeye başlayacağım. Aykırı sürüyorken zaten biraz problemli. Her zaman problemli aykırı sürmek zordur. Traktör her zaman sarsıyor. 1600 devir bandında falan gidiyorum. <coughs> Bölge direkt dönelim. Burada çünkü yer kalmadı. Buraya geri dönemiyorum. Ekipman ne yazık ki sola dönüyor sadece. Bölge 20 kilo kadar bir yağış almış. Şu sopanın üstünden gidelim. Yok, illa kalıyor ya. Çok kurak. Gerçekten bu yıl çok kurak. Seneye bilmiyorum ne olacak. Çok da sağ manevra yapmayalım. Dönmek için sağ manevra yaptım biraz. Yine bir yaz günü çalışıyoruz tarlada.
Hatta o kadar toprak kurak ki. Traktörün camı ama her yeri kapalı. Kapalı olduğu halde çıngır çıngır sesi geliyor. Ekipmanın sesi geliyor. Burası küçülmüş zaten. Direkt şöyle yapalım. İyice en uca kadar gitmemize gerek yok bu sefer. Şimdi direkt buradan döneceğim. En azından toprak çıkartıyor ve derin sürüyor. Gerçekten derin sürüyor. Yalan yok. Hatta çok bile gitmişim. Bu kadar gitmeme gerek yokmuş. Bakın. Ama burayı böyle sürsem daha sağlıklı olacak sanki. Şöyle gidelim. Değil. Keşke diğer türlü geçseymişim. Şimdi yoldan döneceğim biraz. Çok keskin manevralar yapamıyorum ne yazık ki. İndir kaldır gibi bir avantajım olmadığı için biraz daha beni zorluyor. Hani kolay dönüyorum işte, sadece direksiyon döndürüyorum. Onun haricinde bir şey yok. Diğer türlü ekipman askıda olduğu zaman, arka kollarda bağlı olduğu zaman yani benim için daha kolay aslında da. Kaldır, dön, istediğin yere gir. Bu ekipmanla sağa sola dönmeye mahkumsunuz. Karnım da acıktı. Mümkün olabildiğince geniş dönmeye çalışıyorum. Burada pek mümkün olmayacak ama olsun, bir şey olmaz. Şimdi buradan da gittiğim zaman düz sürüm bitiyor zaten. Şimdi aykırı sürmeye başlayacağız da direkt hemen. Gördüğünüz gibi. Köşe başlarını çok umursamıyorum düz sürümde. Aykırıda zaten nasıl olsa geçeceğim. Çok da kalan yer varsa kaldırıyorum ekipmanı pistonundan yani. O şekilde devam ediyorum. Tarlanın şekli bir acayip. Biraz önce düz gittiğimi sanıyordum. Meğer sola doğru gidiyormuş. Bizim bir tarla daha var. Orası da öyle.
Bayağıdır video gelmiyor. Sap parçalama videosu gelecek işte. En son tillerle bir video vardı. Aa, ilk yaz üstü. O zaman yüklemiştim en son YouTube'a video. Şimdi ben size biraz da şeyi göstereyim. Bu ne arıyor bu traktörün içinde ya? Yarıklara bakar mısınız? Şurayı zaten delememiş. Üstünü kazımış zaten. Toprak sert. Güzel kapak fotoğrafı alalım. Tamam. Görüyor musunuz? Şurası otoyol bildiğiniz. Şuraları gişe dedikleri para falan ödeniyor ya. Orası. Ekipman zaten yol gösteriyorum artık, bir şeyin anlatmama da gerek yok yani bence. Öyle yani. Neyse, bu videoda bu kadar olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi, iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.